Şunu da sepete ekle diyelim. Tamam. Bu neymiş? İntergalaktik deniz şortu. Evrendeki bütün gezegen plajlarında yüzmeye müsait tek şort. Süper. Bunu da sepete ekle. Ha? Bu neymiş? İnternet bağlantılı kumdan kale. Mükemmel. Bunu da ekleyelim. Bu yaz çok eğleneceğiz. Ödeme kısmına geldik. Heh, evet, kredi kartım. Kredi kartım nerede? Heh, Şuraya bir dalayım. Öf, altta da yok. Bu dağınıklıkta bir şey bulmam imkansız. Bu laboratuvarı güzelce temizleyip adam edecek birine ihtiyacım var.
Merhaba, kapıdaki ilan için gelmiştim. Hı?
Kapıda ilan yok ki. Ne ilanı?
Lütfen kapıyı kapatınız. İşte bu ilan değil mi?
Hayır, bu bir rica.
Tüh, ben de iş buldum diye sevinmiştim. O zaman gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen okulda hademe değil miydin? Neden iş arıyorsun?
Yazın okullar kapalı. Ben de evde çok sıkılıyorum. İnanır mısın dün sıkıntıdan tam 50 gömlek ütüledim. Hem de tost makinasıyla.
Sen bayağı çıldırmışsın.
Oo, tadını bilmiyorsun. Hiç kaşarlı pantolon yedin mi?
Hayır.
Yeme zaten. Hiçbir şeye benzemiyor. Neyse ben gidiyorum. Daha bir sürü bulaşık küvette bekliyor beni.
Dur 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 dur. Senin gibi birine ihtiyacım var. Bu laboratuvarı temizlememe yardım eder miydin? Bir sürü kullanmadığım eşyalar ve işe yaramaz icatlarım var da.
Karşılığında ne alacağım peki?
Ee, heh, portal cihazımı bir seferliğine kullanmana izin vereceğim.
Sen de çok ucuzcu çıktın ama. Bari bir de lahmacun ısmarla.
Tamam tamam bir de lahmacun.
Öyleyse süper güçlü temizlik hizmetleri. Hı?
Ay, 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 ay.
Çekilin! Kolay gelsin abi.
Oo, mükemmel oldu laboratuvarım.
Hadi şimdi şu portalı kullandırsana bana.
Evet sözümü tutmalıyım. O halde portal çarkını çevir bakalım. Ha, işte burada.
Vay canına. Nedir bu?
Bu portal kapısıyla gidebileceğin yerlerin listesi.
Öyleyse çark benim için dönüyor. Hı! İflas mı? İflas mı ettim?
Şaka şaka komiklik olsun diye koydum.
Hiç komik değil. Yüreğim ağzıma geldi. Hah! Kastamonu'nun K'si.
Bakıyorum. Evet bir adet var. Necati saçmalama böyle yarışma değil bu. Sana yalan dünya çıktı. Şimdi seni bu gezegene yolluyorum. Bir gezip dön bakalım.
Açılın! Ben geliyorum. Go!
Hı? Oo ne değişik bir yermiş burası. Bu da ne? Siyah kar yağıyor galiba.
Siyah kar değil o evlat. Kül onlar kül. Doğruluk yanardağından geliyor.
Hı? Senin neden bir kulağın uzun abi?
Çünkü burası yalan dünya değil. Burada doğan kimse yalan söylemez.
Hu! Kafam çok karıştı.
Burada hiçbirimiz yalan söylemeyiz. O yüzden ne hiçbir yerimiz uzamaz.
Yani bu dediğin de yalan olmalı. Çünkü herkes yalan söylüyor ve bir yerlere uzuyor.
Kesinlikle doğru değil.
Ufaklık bak benim küçücük kafamı karıştırma. Zaten ancak bana yetiyor.
Ha? Görüyor musunuz şunu?
Evet abi yeni monitörümüz. 22 inç. Yüksek çözünürlüklü.
Ne monitörü? İçindeki görüntüye baksana. Şu koskocaman fili gördünüz mü? Hortumuna bakın. Ne kadar uzun. Belki de, belki de bu fil bizim kurtuluşumuz olabilir.
Bak buradan da oyun moduna getiriyorsun. Renkler canlanıyor.
Evladım sen hala monitörden mi bahsediyorsun? Çabuk! Yalan söyletme ışınını atın şu mor renkli file. Çabuk!
Emredersiniz efendim.
Hop! Anne! Işın atmasanıza oğlum. Hayırdır nereden çıktı bu ışınlar?
Pardon beyefendi saatiniz kaç acaba?
Saat 50'yi 95 geçiyor.
Ne? Efendim?
Ay! Yalan attım. Neden yalan attım ki? Aa, hortumum uzuyor. Neden böyle oldu ki? Bir anda yalan atma isteği geldi bana.
Arkadaşım pardon otobüs durağı nerede acaba?
Bak buradan dümdüz git. Dört defa kendi etrafında dön. iki defa zıpla. Üç kere de hapşır. Ha tam orada işte.
Mükemmel bir yalanmış.
Ne oluyor? Uçuyorum. Anne! Dur. Ha. <laughs> Merhaba.
Evladım sen nerelerdesin? İki saattir sesleniyorum duymuyor musun?
Ya anne biraz daha oynayayım mı arkadaşlarla?
Ne diyorsun Necati? Hadi artık tamam kapatıyorum portalı.
Aman kapa kapa. Çok yazmasın. Ben de gidip Remzilere oyun oynamayayım bari.
Ne diyorsun iyi misin Necati? Hem burnuna ne olmuş öyle? Hmm, ilginç.
X, X, X.
Hadi çabuk koşun yardım edin bana.
Bize bas, bas, zıpla, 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 zıpla.
Aa, aa, hadi çocuklar hadi. Geçin sofraya en sevdiğiniz yemeği yaptım mantı.
Mantı! Dünyanın en güzel günü bugün.
Ben mantı sevmem. Zaten aç da değilim.
Dünyanın sonu gelmiş olmalı.
Necati ilk defa aç değilim dedi.
Necati sen mantıya bayılırsın ama.
Hayır bayılmam. Hiç canım istemiyor.
Senin hortumun mu uzuyor?
Hayır,
Şimdi daha çok uzadı.
hayır uzamadı.
Vah!
Sende bir gariplik var bugün Necati. Ayrıca neden yalan atıyorsun?
Kendimi durdurabiliyorum.
Alın bunu bir doktora gösterin ayol.
Kadriye saçların çok güzel olmuş bugün.
Ay çok teşekkür ederim Necati.
Anne yalan atıyor şu anda. İnanma sakın.
Ay yalan da olsa güzel. Harikasın Necati.
Bu kıyafeti yeni mi aldın? Ne güzelmiş Kadriye.
Ay götürmeyin bunu kalsın ayol. Ne güzel şeyler söylüyor.
Eyvah! Yürü, yürü oğlum. Kaldır Necati abini.
Eyvahlar olsun. Doğruluk yanardağı patlamak üzere. Bütün gezegenimiz yok olacak. Uzun hortumlu fili de bulamadık hala. Heh, bu portal da nedir? Fil bununla gelmiş olmalı. Çabuk siz de içine girin ve o fili buraya getirin.
Emredersiniz.
Emredersiniz.
Sen de güzel monitörü buldun. Otur izle. İyisin iyi.
Oğlum sen niye büyüttün bu monitör olayını?
Tamam tutuyorum baba bırakma.
Sıkı tut oğlum, sıkı tut. Ah! Ah!
Oo, Necati hayırdır bu ne hal?
Hiç sorma Necmi. Yoğurt yerken dans ettim bu hale geldim.
Yapma Necati. Daha da uzatma şu hortumu.
Hı? Biri hortumumu mu çekiyor hepsi?
Gel buraya.
Buraya.
Gel. Bizimle gel.
Bizimle gelmen gerek.
Hadi.
Aa, siz de kimsiniz?
İmdat! Çekmeyin beni!
Necati abiye götürüyorlar baba.
Koş oğlum koş.
Aa, portalım açık kalmış. İki dakika lahmacun almaya gittim unutmuşum bunu burada.
İmdat!
Çabuk olmalıyız.
Çabuk çabuk.
Hadi.
Merhaba Mirket. Aa lahmacunum. Hop, Güle güle Mirket.
Ne, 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 ne- ne- neler oluyor?
Merhaba Mirket.
Güle güle Mirket abi.
Nerede kaldınız? Daha patlamamak üzere. Çabuk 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 hadi.
Beni niye getirmediniz buraya arkadaşım?
Çabuk Necati'yi bırakın yoksa size karate yaparım. Hua! Hı! Ah ah gözüm.
Dünyamız yok olmamak üzere. Bizi sadece Necati ve hortumu kurtaramaz.
Ne? Demek hortumumu uzatmayan sizdiniz.
Evet ama yapmak zorunda değildik. Sadece ve sadece senin hortumunu uzatmadığımız takdirde yanardağın tepesine kadar uzanabilir ve yanardağı söndürebilirdin.
Vay canına! Filmlerdeki gibi seçilmiş kişi değilim ben. Yaşasın! Seçilmiş kişi değilim.
Peki neden yalan söylettiniz bu adama?
Ah! Cevap ver bakalım.
Bakın size bu çok saçma gelebilir ama
Bana hiçbir şey saçma gelemez. Bir paket kaşara sarılarak uyumuyorum ben.
bu yanardağdan kurtulmamız için çılgın bir mühendisle anlaşmıştık. Ancak bizi dolandırmayıp gitti.
Saçma sapan bir uydu anteni yaptı. Yok neymiş? Biz yalan söylediğimizde bir yerlerini uzatmayacakmış da biz de yanardağa ulaşıp söndüremeyecekmişiz.
E, çok karışık bu laflar.
Neyse durum böyle işte. Biliyorum senden habersiz sana böyle bir yalan atma olayı yüklemedik ama ama hakikaten buna mecbur değildik. Halkımın güvenliği için seçilmiş bir kişiye ihtiyacımız yoktu.
Hadi çabuk görev ver bana. Bir de süper kahraman kostümü.
Kostüme vakit var. İstersen şu kovayı kafana tak değişiklik olsun diye.
Ver. Hı.
Şimdi şu su tankerindeki bütün suyu iç ve hortumunu kullanarak yanardağı söndür hemen.
Muhteşem olmayan kahraman Necati. Hı, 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 hı.
Tamam, şimdi de kaldıralım bu arkadaşı. Hadi hadi hadi, herkes yardım etsin.
Hadi hadi hadi. Kaldır abi kaldır kaldır bırakma.
Yolla gelsin Necati.
Yok.
Başardı! Yanardağ söndürdü!
Oley! Kurtarılmadık! Yaşasın! Yanardan sönmedi.
Oley! Yuhuu!
Evet, başarmadım. Çabuk heykelimi dikin meydana. Sokaklara adımı verin. Çocuk menüsüne oyuncağımı koyun.
Önce hortumunu düzeltelim evlat. Şunu söyle şimdi. Yalan söylediğim için çok pişmanım. Bir daha asla yalan söylemeyeceğim.
Yalan söylediğim için çok pişmanım. Bir daha asla yalan söylemeyeceğim.
İşte bu kadar. Aferin evlat.
İşte bu kadar. Aferin evlat.
Tamam artık tekrar etmene gerek yok.
Tamam artık tekrar etmene gerek yok.
Evladım sussana tamam bitti artık.
Evladım sussana tamam bitti artık.
Of uzatma çocuğum.
Of uzatma çocuğum.
Necati.
Necati.
Ben tam bir şapşalım.
Evet doğru şapşalsın. <laughs> Nasıl kandırdım ama.